Gecenin galibi ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN, Eşref ve Haşim bizlerle birlikte maç hakkında neler söyleyeceksiniz?
Son 3 maçı yenilmiştik. Bu maça gayet iyi hazırlandık. Aslında eksiklerimiz de vardı. Yani yeni gelen arkadaşlar da vardı. Adapte olmakta zorlanırlar diye düşündüm ama yendik, mutluyuz. Rakibimiz gerçekten iyi bir takımdı. Ha, biz de iyiydik. Haftaya tekrar yapmayı istiyoruz, konuşacağız. İyiydi. Teşekkür ederim herkese. Size de turnuva için teşekkür ederim.
Başarılar dileriz.
Tabii galibiyetten dolayı mutluyuz. Takımca iyi. 3 maçtır yenilmemize rağmen bu maç çok iyiydik. Artık yenmek istiyoruz maçlarımızı. Bu aralar kötüydük. Bu maçta kendimizi geliştirmek istiyoruz. Arkadaşlarımızla uyum içindeyiz. Daha da iyi olacağımızı düşünüyorum. Eşref'ten dolayı, Eşref'in sözlerine hepsine katılıyorum. Çok haklı konuştu. Mutluyuz galibiyetten dolayı. Arkadaşlarımı ve rakibi tebrik ediyorum.
İyi akşamlar.
Son olarak hakemimize de çok teşekkür ederim.